Parlak yıldızıma iyi geceler.
Lütfen açar mısın?
Artık müsaade isteyebilir miyim?
Ufak bir hediye hazırladım içeride. Herhalde kırmazsın beni.
Yıldızımın arzuları emirdir.
Yıldızın olarak değil, bir kadın olarak rica ediyorum.
Hı hı, buyurun.
Göreceksiniz Gülay Hanım, bu mukavele şansınızı arttıracak.
Bizi Hakan'la daha yakınlaştıracağı için imzalıyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Dün akşamki hesabı rica ediyorum Azmi Bey.
Hemen hazırlatayım efendim.
Dün geceki sarhoşluğumuzu unutmak istiyorum. İkimizin de iyiliği için.
Yanında bulunayım da her şeye razıyım. Sadece gölgende yaşamaya bile.
Sen kendin bir ışıksın Gülay, gölgeler korkutmasın seni.
Cesur olacağım, göreceksin.
İnanıyorum Gülay. Evet. Beni bu kıyafette görünce şaşırdın değil mi? Eskiden basketbol oynardım. <laughs> Yanımdaki kardeşimdir. Şimdi İzmir'de. Hayatta en çok sevdiğim insan.
Ben de hayatta rastladığın en şanssız kız.
Kardeşimi kıskanmak yok. Tanısan sen de çok seversin eminim.
Ben ne yapacağını bilemeyen bir zavallıyım aslında. Talihin alay ettiği biri.
Böylesine güzel olmak en büyük talihtir.
İşe yaramadıktan sonra... Neyse çıkalım, hava almak istiyorum.
Yo, önce faaliyete geçmemiz gerek, saniye kaybetmeye gelmez. Azmi Bey, bana 100.000 liralık bir avans çeki getirin.
Buyurun efendim.
Sonra da bestekar Metin Büke'yi bulun. Senin için en güzel besteleri yaptıracağım. Derhal fotoğraf stüdyosundan randevu alın.
Baş üstüne efendim.
Plağın bir haftada 20.000 sattı. Altın plağa doğru ilerliyoruz. Sonra platin plak, pek yakında da altın taç.
Her şeyi, her şeyi sana borçluyum Hakan. Bana benliğimi kazandırdın.
Sana bütün güzellikleri kazandıracağım. Savaş öylesine mükemmel gidiyor ki, rakiplerim panik içindeler.
Rakiplerin korkutuyor beni. Gazinocu Kenan'la ortağı Reşat sana karşı birleşmişler. Tehdit telefonları, imzasız mektuplar.
Alçaklık bu! Düpedüz sabotaj!
Sen de sabotaj yapıldığından eminsin değil mi?
Tabii, şu resimlere bakın, belli sabotaj oldu. Zarar ne kadar acaba?
3 milyon. Sigortadan alırım ama gemi 4 ay çalışamaz.
Oflu Rüstem'in işi bu. Petrol nakliyatının ihalesini kapmak için en büyük gemimize sabotaj yaptı.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Derhal İstanbul'a gidip 30 milyonluk bir tazminat davası açacağım. İstanbul'da Hakan Bey'in adresine şu telgrafı yollayın. Cuma sabahı 8:30 uçağıyla İstanbul'dayım, Murat.
Hayırsız seni, koca hayırsız!
Aslanım!
3 aydır mektup yazmadın bana.
Sitem etme, yazacaklarımla seni üzmek istemedim.
İnsan iki satır olsun yazar ya. Ne oldu sana böyle? Neden değiştin?
Uzun hikaye, mektupla anlatılmazdı.
Evliliğin iyi gitmedi mi yoksa?
Evet, ayrı yaşıyoruz artık.
Neden bu kadar üzgünsün, çok mu seviyorsun onu?
Çılgınlar gibi, kan kustum kimseye belli etmedim. Hala da kendime gelemedim.
Beyefendi bavulunuz.
Evet.
Hemen hastaneye götürelim ya.
Murat! Murat! Murat!
Kan gruplarının aynı olması büyük şans. Kanınız hayatını kurtardı arkadaşınızın.
Hakan, yüzüme bakmayacak mısın?
Kahpe! Senden tiksinmem için şeytan yüzünü görmeme lüzum yok.
Hakaret etmeden önce beni dinle Hakan.
Neyi dinleyeyim? Yalanlarını mı?
Sana hiçbir zaman yalan söylemedim.
Ama susmam daha iblisçe oldu. Susmakla beni kahredici bir utanç cehennemine attın. Kocanın en yakın arkadaşı olduğumu bildiğin halde teslim oldun bana.
O zaman, o zaman bilmiyordum.
Ya fotoğraflarımızı görünce?
O zaman da çok geçti artık, ben de şaşırdım, korktum. Anla beni Hakan, feci bir şey oldu, ne yapabilirdim?
Sen suçlusun!
Bütün suçum seni sevmek!
Sevmek ha? Sus da kutsal bir kelime kirli ağzında lekelenmesin.
Benim için tek kutsal şey sensin Hakan. Ben kötülük etmedim, Murat'a yazdım. Bitti bu iş. Beni bırak artık dedim, vicdanım rahat.
Olmayan vicdanın mı?
Kötülük vicdanımda değil, kaderimde, kaderimizde Hakan! Kötülük bizi yasak bir aşkın batağına iten acı tesadüflerde.
Belki, belki ama gerçeği söyleseydin.
Olan olmuştu bir kere. Söylesem ne değişirdi? Hem seni tanıdıktan sonra seni kaybetmenin korkusu nedir bilir misin?
Bildiğim tek şey suratına tükürülecek bir kadın olduğun.
Hayır Hakan! Ben aslında evli saymıyordum kendimi. İstanbul'a Murat'tan boşanmak, kendime yeni bir dünya kurmak için kaçmıştım.
Kirli bir dünya yaratmak için benden uzak ol Ayla, beni bir daha görme, unut!
Elimde mi unutmak? Sana hediye ettiğim saatin arkasına hayatımın erkeği diye yazdırmıştım. Her soluğumda sen varken nasıl unutabilirim seni? Son nefesimde bile!
Bu benim son görüşün olsun. Bir daha karşıma çıkarsan öldürürüm seni, anlıyor musun? Öldürürüm!
Seninki döndü abi. Kim? Gülay, bir şişe viskiyle odasına kapandı.